Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Darmstadt doksan sekiz son maçlarda istikrarlı bir performans sergileyememekte, savunmada da hatalar yapıyor. Öte yandan Fortuna Düsseldorf ise ligde üst sıralarda yer almayı hedefleyen bir takım ve son maçlarda gösterdikleri performansla bu hedeflerine ulaşabileceklerini gösteriyorlar. Ki takımın maçları genellikle bol gol ile sonuçlanıyor. Darmstadt doksan sekiz ne yazık ki Fortuna Düsseldorf'un atak gücüne karşı durmakta zorluk çekebilir. Bu maçta gol atma potansiyeli yüksek olan Fortuna Düsseldorf, skor üstünlüğü elde ederken fazla sayıda gol de atabilirler. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.